Hiç merak ettin mi? ABD nasıl süper güç oldu ve dünya ekonomisini ele geçirdi ve bu yolda hangi ülkelere torpil geçti? Bugün belgesel tadında son derece dramatik bir hikayeyi ele alıyoruz ki videonun sonlarına doğru yakın gelecekte neler yaşayabileceğimizi, bireysel olarak neler yapmamız gerektiğini anlatacağım, tahmin edeceğim ve bu videoyu baştan sona izlersen de dolar neden bir numaralı para ve ABD bu sistemi nasıl kurdu, neler yaptı ve nelerden vazgeçti? İşte bunları çok daha iyi anlayacaksın. Şimdi güzel bir yolculuğa çıkmaya hazırsan başlıyoruz. Evet, İkinci Dünya Savaşı milyonlarca insanın can verdiği, şehirlerin taş üstünde taş kalmayacak şekilde bombalandığı, eski imparatorlukların boyun eğmek zorunda kaldığı tarihin en büyük yıkımlarından biri. Avrupa sokaklarında ölüm sessizliği gezinen bir harabeye dönüşmüş durumda. Berlin'den Londra'ya, Paris'ten Varşova'ya kadar her yer molozlarla kaplı. Uzak Doğu'da Japonya, Hiroşima ve Nagasaki'nin yerle bir edildiği korkunç görüntüsüyle enkaz altında inliyor. Britanya İmparatorluğu eski görkemini yitirmiş, Sovyetlerin gölgesi doğudan yükselmeye başlamış, dünya adeta yerle bir olmuş bir tiyatro sahnesini andırıyor. Tam bu sırada okyanus ötesinden kendi deyimiyle bir devin ayak sesleri duyuluyor. Evet, Amerika Birleşik Devletleri sahneye çıkıyor. Savaşın küllerinden doğan dev ABD, savaş boyunca kendi topraklarında neredeyse tek bir bombanın bile patlamadığı, fabrikaların gece gündüz tam kapasite çalıştığı bir mucizeyle karşı karşıya kalıyor. 1929 ekonomik buhranının karanlığından çıkmış, devasa üretim kapasitesi ve sınırsız ham madde kaynaklarıyla zirveye tırmanmış, işsizlik dibe vurmuş, sanayi 3 kat büyümüş, Avrupa'nın yakılmış ve yıkılmış fabrikalarıyla bunlar kıyaslandığında ABD'nin endüstriyel gücü uzay çağına gelmiş gibi duruyor. Dahası küresel gayri safi yurt içi hasılanın devasa bir bölümünü kontrol altında tutuyorlar ve bu kontrol, bu hakimiyet yalnızca ekonomik olarak değil, Amerika'ya artık söz söyleme hakkının sadece kendisinde olduğu yeni bir dünya düzeninin mimarı olma görevini de veriyor. Ve Bretton Woods başlıyor. Dolar küller arasındaki tahtına oturuyor. 1944 yılı geliyor. Savaşın son demlerinde ABD dünyanın dört bir yanından gelen temsilcileri Bretton Woods'ta topluyor. Amaç bu yıkımın, bu savaşın ardından yeniden kurulacak dünyanın ekonomik anayasasını yazmak. İşte burada tarihin belki de en kritik hamlelerinden biri gerçekleşiyor. Dolar küresel rezerv para birimi ilan ediliyor. Tüm bu para birimleri dolara, dolar da altına sabitleniyor. 1 ons altın 35 dolar. Bu dünyanın geri kalanını adeta ABD'nin kasasına bağlayan bir mekanizma görevi görüyor. Fakat ABD 1929'da yaşanan büyük ekonomik buhrandan son derece ders çıkarmış, son derece ibret almış durumda. Eğer sadece ben güçlü olursam, diğer ülkeleri, ekonomileri kendi haline bırakırsam yarın bir gün bir kriz patladığında bu sistem benimle birlikte enkaza altına gömülür, çöker diyor. Bu yüzden ABD başka güçlü dayanakların da başka güçlü ekonomilerin de olmasını istiyor.
Eğer günün birinde Amerika gücünü kaybetse bile dolar sistemi devam etsin istiyor. İşte Japonya ve Almanya tam bu noktada devreye giriyor ve bu ülkelere bayağı torpil geçiliyor. ABD Asya'da Japonya'yı, Avrupa'da da Almanya'yı ekstra güçlendirerek tampon ülke haline getiriyor. Almanya'nın Avrupa Birliği'nin lokomotifi olmasını ve Japonya'nın da geçmişteki önlenemez yükselişin arkasında aslında tam olarak bu gerçek var. Japonya'ya atılan atom bombalarından sonra ülkenin Çin'le yakınlaşmasının önlenmesinin istenmesi de var ve ABD şu an baktığımız zaman bu noktada da bayağı başarılı oluyor. Evet, Japonya ve Almanya doların sadık muhafızları oluyor. Tabii ki de gelelim savaşın gerçek kaybedenlerine. Almanya tabii o noktadan önce yerle bir edilmiş, fabrikalar bombalarla yerle bir olmuş, şehirleri harap durumda. Japonya ise Hiroşima ve Nagasaki gibi nükleer bir yıkımın gölgesinde. ABD tek başına ben güçlüyüm diye böbürlenmek yerine bu iki ülkeyi kucaklamaya karar veriyor. Neden? Dediğim gibi akıllıca planlanmış bir stratejileri var. Bir, tampon bölge oluşturma. Japonya ve Almanya eğer tekrar kalkınır, devasa bir sanayi gücüne dönüşürse ABD'nin kurduğu dolar bu sisteme alternatif bir para birimi kolay kolay geçemez, başlayamaz, hayatına başlayamaz. ABD tökezlese bile dolar döngüsü Japonya ve Almanya üzerinden devam eder sürer. 2. Savunma harcamalarından kurtarmak. ABD bu iki ülkenin savunmasını büyük ölçüde üstleniyor. Böylece Almanya ve Japonya savunmaya harcayacakları devasa bütçeleri fabrikalara, eğitime, Ar-Ge'ye ve teknolojiye yatırıyorlar. Savaşta yerle bir olan Almanya'da ekonomik mucize diye adlandırılan bir kalkınma patlaması yaşanıyor. Japonya ise Asya'nın parlayan yıldızına dönüşüyor. 3. Ekonomik döngü. Bu ülkeler Amerikan yardımlarını ve açılan kredileri kullanarak üretimlerini artırıyorlar. Dünya pazarlarına ürün satıyorlar ve en büyük alıcı tabii ki de yine Amerika Birleşik Devletleri oluyor. Böylece kazandıkları dolarları tekrar ABD'nin finansal piyasalarına yatırıyorlar ve döngü hiç bitmiyor. Dolar dünyanın etrafında dönüyor, dolaşıyor. Yine ABD'nin istediği gibi ABD'ye geliyor. Fakat bu iki ülke güçlendirildiği zaman ABD'nin kendi ülkeleri, kendi markaları şikayet etmeye başlıyor. Çünkü bu iki ülke öyle güçleniyor ki Japon markaları ve Alman markaları ABD markalarıyla rekabet ediyor ve onları geçmeye başlıyor. İşte ve Almanya ve Japonya'nın küllerinden doğma öyküsü bu uluslararası stratejinin en çarpıcı örneklerinden biri oluyor. Aynı zamanda Soğuk Savaş'ın da tabii o dönem tam ortasındayız. Sovyetler Birliği'ne karşı cephe hattı kuran ABD bu güçlü müttefiklerini hem ekonomik hem de askeri olarak yanına çekmeyi başarıyor. 1971 Bretton Woods'un çöküşü başlıyor, dünya sarsılıyor. Yıllar akıyor geçiyor. ABD Vietnam Savaşı'nın ağır maliyetlerini, artan sosyal harcamaları ve ticaret açıklarını artık taşıyamaz hale geliyor. Dünyaya dağılmış onlarca dolar bu ülkelere acaba elimizdeki dolarları altına çevirebilir miyiz diye bu soruyu endişeyle sordurmaya başlıyor. Amerika'nın altın rezervleri bu nedenle erimeye başlıyor. 1971'de Başkan Nixon tarihin en dramatik açıklamalarından birini yapıyor ve doların altınla bağını koparıyor.
Doların altına dönüştürülebildiğini tek taraflı sonlandırıyor ve Bretton Woods sistemi resmi olarak çöküyor. Dünya adeta yeni bir şok dalgasıyla sarsılıyor. Fakat ABD bu noktada yine hızlı davranıyor. Dolar bu kez petrol ve diğer stratejik ham maddelerin ticaret para birimi olarak konumunu sürdürüyor. Doların altına bağını koparmak bir çöküş gibi görünse de aslında ABD için oyunu yeniden kurma hamlesi. Ticaret ve bütçe açıklarını kapatmak yerine finansal çekim gücünü artırıp dışarıdan para akışını kendine çekmeye başlıyor. Japonya, Almanya ve diğer birçok ülke kazandıkları dolarları yine ABD tahvillerine, borsalarına yatırıyor ve ABD'nin istediği gibi dolar dünyada dönüyor, dolaşıyor, yine ABD'nin kasasına geliyor ve Amerikan rüyası kültürel ve toplumsal dinamikler de tabii bu noktada devreye giriyor. Elbette ABD'nin küresel süper güç olmasında yalnızca ekonomik ve stratejik hamleler değil, çok daha derin toplumsal bir yapı da var. 1600'lerden itibaren Avrupa'daki katı feodal düzenden kaçan göçmenler yeni kıtada, bomboş bir kıtada ayakta kalabilmek için girişimcilik ve bireyselcilik kültürünü benimsiyorlar. Burada ne hanedan var ne asırlık soylu gelenekleri var. Zaten bu hanedanlar asırlık soylu gelenekleri Avrupa'daki kurulu düzenlerinden vazgeçmek istemediği için göçmenler, koloniler gidiyor, Amerika Birleşik Devletleri'ni kuruyor. Ve burada tabii ABD yeni kıtada ne hanedan var ne de asırlık soylu gelenekleri var. Var olan tek şey kendi ellerine kuracakları mülk, kendi riski var, kendi başarısı var. Bu sert rekabet iklimi yıllar içerisinde hepimizin bildiği American Dream fikrini büyütüyor. Başarabilirsen zirveye çıkarsın, başarısız olursan yok olursun. Bu pek çok insana tabii acımasız gelebilir ama Amerika'nın iç dinamiklerine, dinamizmini körükleyen de katalizör olan tam olarak da bu. Yetenekli bireyleri çekmek için açık pazarlar, geniş özgürlük alanları ve risk almayı cesaretlendiren bir sistem kuruluyor. Şirketlerin inovasyon gücü, finansal mühendislik, teknolojik atılımlar hepsi bu rekabet kültürünü besliyor. Yıllar geçiyor, birçok kriz yaşanıyor ve 2008 krizi ve sonrasında sarsıntılara rağmen süren hegemonya devam ediyor. Tabii zaman geçtikçe finansallaşmanın getirdiği riskler 2008'de patlıyor. 10 milyonlarca insanın işini, tüm birikimlerini ve evlerini kaybediyor. Şirketler de elbette etkilense de olan her krizde olduğu gibi yine halkın kendisine oluyor. Tüm dünyayı vuran kriz dolar merkezli sistemin sürdürülebilirliğini yeniden sorgulatıyor. Ancak ne tuhaftır ki büyük çalkantılara rağmen yatırımcılar yine en güvenli liman olarak ABD tahvillerine sığınıyorlar. Doların hala kral olduğu ABD'nin reel ekonomisini de finansal sistemi de yeniden toparlayabildiğini görüyorlar. Almanya ve Japonya her ne kadar devasa sanayisiyle güçlense de savunma ve stratejik hamlelerde Amerika'nın nüfusundan tam anlamıyla kopamıyor. Amerika'nın şapkası altında rahat rahat aslında yaşamaya devam ediyor. Son söz tabii doların tahtı ve ABD'nin stratejik zaferi. İkinci Dünya Savaşı sonrası enkazlarla kaplı bir dünyada ABD kendi deyimiyle destansı bir yükseliş sergiliyor. Yıkılmış Avrupa'nın ortasında Almanya'yı, küllerinden yeniden doğmak zorunda kalan Japonya'yı kendi gücüne güç katmak için tam bir ekonomik lokomotif, ekonomik ekonomik bir dev haline getiriyor. Böylece dolar yalnızca Amerika'nın değil, bu iki ülkenin ve onlara eklenen birçok müttefikin de bel kemiğine dönüşüyor. 1971'de Bretton Woods çökse bile ABD doları petrol ticaretiyle, finansal merkezleriyle, çok uluslu şirketleriyle küresel sahnede kalıcı kılıyor ve yine bir kez daha söylediğimiz gibi dolar tam da ABD'nin istediği gibi dünyada dönüyor, dolaşıyor. Her ne kadar birçok kriz olsa bile ABD'ye geri dönüyor. Bu hikaye sıradan bir savaşın galibi öyküsü değil. Bu küllerle dolu bir dünyada kendi çıkarlarını korurken diğer ülkeleri de yükseltmeyi tercih eden, onları savunma harcamasından kurtarıp üretim devine dönüştüren, kendi bakış açısıyla win-win yaparak ve kendi parasını da bu sayede küresel rezerv para birimi haline getiren ve güç kaybetse bile sistemi bir şekilde ayakta tutacak stratejik müttefikler kazanan bir olayın, bir devletin hikayesi. Sonuç olarak ABD milyarlarca insanın kaderini biçimlendiren bir ekonomik imparatorluk kurmuş oluyor. Doların tahtı hala yerinde duruyor. Çünkü o tahta giden yol savaşın külleri ve stratejik rezervlerin girift hamleleriyle inşa edildi. Ve bugün dünya ekonomisinin sinir sistemini oluşturan bu düzen tam da sözünü ettiğimiz dramatik köşe taşları sayesinde varlığını sürdürüyor. Enkaz yığınları arasında yükselenler şimdi dev gökdelenlerin gölgesinde hala aynı soruyu soruyor. Günün birinde dolar hakimiyetini kaybederse yerine ne geçecek? Fakat görünen o ki o gün henüz gelmedi. Çünkü bu hikaye her ne kadar sarsıntı yaşarsa yaşasın hala devam ediyor. Ve bundan sonra da ne olacak dersen, ABD'yi startup kafasıyla yönetmeye başlayan Elon Musk ve Trump şimdi tek tek ABD'nin onlarca yıllık kurumlarına giriyorlar. Oraları dibine kadar kontrol ediyorlar, dönüştürüyorlar. Avrupa'ya bir anlamda posta koyuyorlar. Sırtınızı bugüne kadar bize dayadınız, NATO'ya hiç katkıda bulunmadınız. Yok öyle artık 3 liraya 5 köfte diyorlar. Bundan sonra herkes kendi başının çaresine bakacak diyorlar ve stratejik görüşmelerde Avrupa Birliği'ni yanına almıyorlar. Ben yıllık gelirimin %10'unu NATO'ya akıtıyorsam bütün Avrupa Birliği de sadece %2'sini akıtamaz. Bak, ABD ve bütün Avrupa Birliği. Onlar da %10'unu akıtacak diyorlar. Bu tatlı açıklamalar yapıyorlar ve 1913'te kurulan ABD Merkez Bankası Fed, Trump tarafından korkunç işler yapmakla suçlanıyor ve Trump'ın Powell'ı istifaya zorlayabileceği, hatta daha da ileri gidip 100'den fazla yıldır ayakta kalan kurumu Fed'i kapatabileceği ciddi ciddi konuşuluyor. Nitekim bunu Fed'in kongre sunumunda birebir çeviri yaparken canlı canlı dinlemiştik. Trump'ın Fed'i göz ardı edip üstüne bir de 35 trilyon dolarlık ulusal borcu da Bitcoin'le ödemek istemesi masaya aslında şu sonuçları getiriyor. ABD'nin bu ulusal borcu karşılıksız para basılması sebebiyle ortaya çıkmış olsa da alacaklılar ABD halkı ve kurumları, Fed'in kendisi, sosyal güvenlik ve federal kurumları, Japonya, Çin, İngiltere, Lüksemburg, İsviçre, İrlanda, Suudi Arabistan gibi ülkeler ve bu borcun çoğu ABD hazine tahvilleri aracılığıyla finanse ediliyor ve yatırımcılar bu tahvilleri alarak ABD'ye borç veriyor. ABD hükümeti bu borcu yeni borçlanmalar ve vergi gelirleriyle ödüyor. Bahsettiğimiz borç bu arada Çin, Almanya ve burada gördüğümüz gibi Japonya, Hindistan, İngiltere'nin toplam gelirinden, yıllık gelirinden daha fazla. Böyle bir realitede karşımıza çıkıyor. Ve tabii Burada ABD şimdi başlasa ve her ABD vatandaşına kendi kasasından karşılıksız para basmamak kaydıyla her ay 1000 dolarlık ödeme yapsa bu borcu bu noktada ancak 23 yılda ödeyebiliyor. Piyasa değeri 2 trilyon dolara yakın olan Bitcoin'le 36 trilyon dolarlık borcu ödemek istiyorum demesi de akılla mantıkla çok da örtüşmüyor. Bunu Bitcoin'e duyduğu güven ve dünya ekonomisinin geleceğinde kripto paraların ve Bitcoin olabileceği denklemiyle değerlendirirsek bence daha sağlıklı olur. Karşılıksız para basmak milletin cebinden para çalmaktır sözünü unutmazsak mevcut para sisteminin sağlıklı hale gelebilmesi ve arzı sınırlı olan Bitcoin, altın ve gümüş gibi varlıklara ihtiyaç olmaması için bu 36 trilyon dolarlık borcun bir şekilde ya sağlıklı ve normal yollardan ya da çıkartılacak suni krizlerle ödenmesi gerekiyor. Sağlıklı şekilde ödenirse bu para şirketlerin de cebinden çıkacağı için ben bir şekilde büyük bir kriz çıkartılıp ve bu kriz çıkartılmadan önce de şirketlerin kendini koruyacak pozisyonu alıp mesela aşırı arzı sınırlı varlıkları satın alarak kendilerini krizde hedge edecek varlıklara koşarak bu krize girip krizin asıl faturasını 2008'de ve önceki birçok krizde olduğu gibi halka ödetebilecekleri bir senaryoyu, bir rotasyonu çok daha olası görüyorum. Bunu da halkın özgürlüğüne çökme projesi olarak da tanımlayabiliriz. Çünkü senin bir gecede bankadaki varlığın yarı yarıya düşerse mesela bu 36 trilyon dolar bir şekilde ödenir ama verdiğin emek ve zamandan dolayı özgürlüğüne de çökmüş olurlar. Para aslında insanların harcadığı emek ve zamanı temsil eder. Harcadığınız zaman ve emek dolaylı olarak paraya dönüşür. Eğer paranız varsa seçim yapma şansınız da olur. Çalışmaya devam etmek zorunda olup olmadığını siz belirlersiniz. Daha çok para eşittir daha fazla zaman satın alma gücüdür ve daha fazla özgürlüğü getirir burada. Daha az para da bunun tam tersidir. Bankadaki 100 bin doların 50 bin dolarlık satın alma gücüne düşmesi veya 100 bin doların direkt 50 bin dolara düşmesi, bu arada ikisi de aynıdır. Çok fazla bir şey değişmez. Bu senin özgürlüğüne yarı yarıya çökmüşler anlamına gelir ve bu nedenle krizlere karşı hazırlıklı olmalıyız ve parayı sadece harcanan bir araç olarak değil, zaman ve emek karşılığında kazanılan bir özgürlük aracı olarak görmeliyiz. Ve bu saatten sonra kendimizi finansal alanda müthiş bir şekilde eğitmek bizim için çok önemlidir ve 5-6 yaşına gelen her çocuğa da eğlenceli, anlayabileceği, oyunlaştırılmış şekilde finansal okuryazarlığa, parayı kazanmanın, harcamanın birbirinden farklı yetenekler olduğuna bunları anlatmalıyız, bunları öğretmeliyiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devam etmesi için kanala abone olabilir, bu videoyu sosyal medyada, Facebook'ta, X'te birçok platformda paylaşabilir ve yorumlarda benimle bu konuyu tartışabilirsin. Sen ne düşünüyorsun? Gerçekten çok kritik bir konuyu ele aldığımı düşünüyorum. Geçmişten bugüne perspektif oluşturmaya çalıştım. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Bye bye.